Serenay Sarıkaya sizin yanınıza geldiğinde kaç yaşındaydı?
Of. Ama lisedeydi. Yani liseyi bitirmemişti. Lise bir ya da lise iki gibi gibi gibi.
on beş on altı yaşında.
Tam
Annesi mi getirdi sizi? Annesi mi getirdi size?
Yok, hayır, hayır. Serenay bunu hatırlar. Onda bir Hale hocamızın çok faktörü vardı. Benim bir yarışmam vardı. O yarışma için böyle elimdeki mevcutlara bakıyorum, içime sinmiyordu.
Hı.
Böyle Hale hocamıza sordum. Ya dedi, çok güzel bir kız var bizim okulumuzda dedi.
Evet.
Ben de hocam bana yönlendirir misin dedim. Bir şeyle birlikte, bir hocasıyla, bir başka hocasıyla birlikte beni ziyarete geldiler.
Forması ve okul çantasıyla mı geldi?
Aa, o kadar detay hatırlamıyorum ama olabilir. Yani okuldan çıkıp geldiler diye hatırlıyorum ama çok net hani bir şey yok aklımda.
Bu fotoğraflar sizin ajans kataloğunda yeren, yer alan fotoğraflar.
Geldi. Bu fotoğraf, bu evet ilk geldiği fotoğraf
Baksana ne kadar ufak zaten.
Evet.
sanıyorum. Evet, kendisinin.
Peki ne konuştunuz? İlk konuşmanızı hatırlıyor musunuz?
Yani tabii ki bu işin meşakkatli bir yol olduğunu, çünkü çocuklarımızın çok hayalleri var. Yani bir anda bu çok ünlü olacaklarını, bu işin çok kolay olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Hı.
Halbuki bu meşakkatli bir yol. En ufak bir meslek sahibi olmak istediğiniz zaman, ki mesleğin ufağı yok ki yanlış telaffuz etmeyeyim.
Tabii.
Bu ciddi bir eğitim almak zorundasınız. Bunda da bu işi öğrenmeniz gerekiyor.
Esra Hanım, siz e, hani bu işin uzmanı olarak yeni gençler keşfediyorsunuz. Serenay'ı gördüğünüzde bundan ileride bir şey olacak dediniz mi?
Dedim tabii, dedim. Yani zaten ben herkese kontrat yapmıyorum. Ee, bu konuda biraz kontrat demek ya bir sözleşme demek sorumluluk demektir.
Tabii ki.
Yani o yalnızca almak yani için değil, vermeniz gerekiyor. Vermeseniz zaten bir yere gelemezler.
Şu fotoğraf karesi arkadaşlar kalabilir mi? Burada da bir önceki fotoğraf karesi.
Bir önceki.
Biraz da yakınlaştıralım, gerekirse barkodan verelim. Daha on beş on altı yaşında ee, o kadar tazecik ki ama hırslı bir kız.
Şimdi mesela bu resim, bu resimde e, bizim benim çok hoşlanmadığım bir resim <laughs> esasında size göndermişler.
Anlatın siz resimlerin hikayelerini.
Ee, şöyle ki, tabii ki bakın vücut dili yok henüz,
Evet.
Evet, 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 evet.
görüyorsunuz.
Evet.
Bu vücut dilinin poz vermenin öğrenilmesi ve gelişmesi gerekiyor. Yani doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Biz de belki kendisinin e, yani kaç kere deklanşöre basıldığını bilmiyoruz fotoğrafçımız tarafından. Onlar kendilerini göre göre ve poz vere vere kendilerini tanıyorlar ve öğreniyorlar. Bu bir süreç. Hiçbir şey havadan uçma böyle <laughs> gelmiyor yani.
Evet.
Bir önceki fotoğraf arkadaşlar, iki kareyi yan yana getirelim.
Evet. Biraz pragmatizm yanlısı ya.
Bir eski bir yeni fotoğrafını yan yana getirelim.
Evet.
Bu da eski fotoğraf.
Bu fotoğraf eski fotoğraf
Evet.
Bir de yeni halini getirelim.
zaten.
En son halini dün göndermiştik size.
Daha nasıl güleceğini, nasıl bakacağını hiçbir şey bilmiyor.
Evet. Tabii.
E, artık zamanla da oturuyor tabii.
Ama tabii bu arada Serenay'ın kendi, bu kişilerin kendi yeteneklerini, özelliklerini yadsımamak lazım. Bunların hepsini biz yaptık dersek e, Yani biz biz zaten o yetenekleri ortaya çıkmasında yardımcıyız.
Tabii zorla olmaz, var o yetenek. Tabii.
Zaten iyi bir öğretmen nedir? Kişiyi kendisi doğrultusunda yetiştiren, kendi onun faydası doğrultusunda yetiştiren kişidir.
Yüzünde gözünde hiçbir şey yok zaten Serenay'ın. Serenay doğal, bir tek göğüslerde silikon var. O fark da zaten ortada.
Yani zaten mankenlik ya da bu meslekte başarı doğallıkla çok doğru orantılı bir şey. Kendinle barışık olmadan bu mesleği icra etmek gibi bir şansınız yok.
Peki Serenay'la nerede yollarınız ayrıldı? O günün birinde size gelip ben artık şansımı İstanbul'da deneyeceğim, annemle birlikte İstanbul'a gidiyorum dedi mi size?
Ya hayır, öyle olmadı o iş.
Hı.
Şimdi Plajda filmi çevriliyordu.
Evet.
Bu hatırladığım kadar Gürgen Öz falan oynuyorlardı.
Evet.
Ee, Plato filmin çevrildiği bir filmdi. Biz oranın hem kastına yardımcı ve destek oluyorduk. Onur Bey sanıyorum, Sinan Bey'in yardımcısı, kastla ilgilenen kişi beni aradı. Daha bana özel bir e, tipleme, bir kız yolla dedi. Yani gönderiyordu kendisi, plajda filmde olduğu için böyle işte bikini falan kızlar istiyorlar, güzel manken kızlar istiyorlar ama bana özel bir kız yolla dedi. Sana çok özel bir kız yolluyorum Onur Bey dedim. Hatırlar kendisi ve e, Serenay'ı gönderdim. Zaten bunun anlaşmaları, kontratları hepsi var yani plajda filminin haklarında. Fakat sonra onu benden aldılar. Ve ben tekrar Onur Bey'le de bu konuyu konuştum. Serenay için şöyle oluyor. Biz bu insanları çıkardığımızda, onlara bir katma değer kattığımız zaman bir değer olarak ortaya çıktığında üçüncü şahıslar diyorlar ki sen bırak onu, sen buraya gel şeklinde bu çocuklara.
Plajda filminde kim girdi aklına peki?
E, Plato film girmiştir. Hani kim şahıs olarak bir suçlama yapmak değil ama Plato filminde
Plato film
Sinan
onu hemen zaten Limon Ağacı diye galiba hmm.
Sinan Çetin'in sahibi oldu.
bir filmde başrol verdiler direkt. Fakat kontratlarda şöyle bir madde var. E, kendisi de biliyor bunu. Bunu bir ay önceden ben sizinle çalışmak istemiyorum diye bildirmesi ve noterden bir kişiyi de e,
Hı.
Tebliğ ettirmesi gerekiyordu.
çekmesi gerekiyordu. Evet, mutlaka. Onu yapmadılar. Ve ben bu arada kendilerine e, ulaşmaya çalıştım avukatlarımın vesilesiyle. Plato filme de biz e, protesto çektik, kendisine çektik. Fakat bilgisayar sistemi Türkiye'de biliyorsunuz yeni oturdu.
Evet.
O zamanla ben ikamet yani almadılar. Yani biz tebliğde bulunduk fakat karşı tebligat almıyor, hiçbir dönüşüm olmuyor, geri dönüş olmuyor. Böylece hani avukatlarım da ben de boşa çalışmış oldu. Onun üzerine o sırada süre doldu. Biz şeye de yani elimizde var zaten o protestolar, çektiğimiz protestolar.
Peki siz Serenay'ı aradınız, ulaşmak istiyorsunuz. Ne diyor? Ben artık sizinle çalışmayacağım mı? Ben Plato filmle mi yoluma devam edeceğim diyor.
Esasında e, benim Serenay'la birebir böyle bir e, konuşmam olmadı.
Diyaloğunuz olmadı.
Çünkü siz bir insanına bir emek verdiğiniz zaman o konuda da hassasiyetiniz oluyor. Yani e, gel benimle çalış diye bir şey yok. Zaten biz bu sektörün temel taşlarıyız.
Hı.
Evet.
Zaten güvene dayalı, herkes ne yaptığını bilen bir ilişkiye giriyoruz.
Annesiyle bağlantıya geçtiniz mi Serenay'ın?
E, zaten bizi devre dışı bırakmaya çalışan insanlar ve zaten telefonlar değişmişti.
Ha.
Ulaşamadım.
Peki.